Welcome Türkiye yazıyor. Welcome Türkiye. Bizde de eksik olmaz. Uçurtmamız Türkan, Türkiye. Neydi bunun adı? Türkez miydi arkadaşlar? Aha. Türksan, Türksan da onlara eşlik ediyor. Arkadaşlara. İndiler. Türksan da uçuyor şu an arkadaşlar. Türksan'a bir like. Bir like Türksan'a be. Vay bir Türksan. Eşlik ediyor Türkiye'mize. Türksan da geldi. Türkiye'mizde uçuşa geçti uçak olarak.
Oha, amma havaya çıktı.
Ne?
Çektin değil mi?
Aynen çektim. Şu an Türksan'ı çekiyorum. Evet. Hadi bakalım.
Al.